Usta Olmasakta kanalından herkese merhabalar. Bugün Renault Scenic marka 1.6 motor 2001 model aracımızın direksiyon pompa değişimini yapacağız. Öncelikle lastik bijon kapağını, 4 adet metrik 19 bijonu, sağ ön tekeri, davlumbazın içerideki bir tane vidası, davlumbaz kenar tarafındaki 3 vidası, üst taraftaki plastik klipsi, sağ ön davlumbazın kendisini söküp, serpantin kayışı, yani V kayışını gergiden gevşetip, direksiyon pompasından kayışımızı çıkarttıktan sonra, direksiyon pompa sensör fişini, yüksek basınç rekorunu, yağ geliş hortum kelepçesini, daha rahat çalışmak için hidrolik yağ deposunu yerinden, yağ geliş hortumunu, yüksek basınç yağ borusunu, kasnak tarafı üst vidasını, kasnak tarafı alt vidasını, enjeksiyon tarafı üst vidasını alıyoruz. Enjeksiyon tarafı alt vidasını sökmek için, birinci silindirin soketini ve enjeksiyon kütüğünün benzin geliş hortumunu, enjeksiyon muhafaza alüminyum kütüğü, enjeksiyon kütüğünün 2 adet sabitleme vidasını çıkartıp, enjeksiyon kütüğünü biraz kastırarak, kalan son sabitleme vidasını da söküp, direksiyon pompasını da tamamen yerinden alıyoruz. Yeni aldığımız direksiyon pompasını eskisi ile kıyaslayarak yeni pompayı yerine oturtup, kasnak tarafı vidaları, enjeksiyon tarafı vidaları, enjeksiyon kütük sabitleme vidalarını, enjeksiyon soketi, kütük yakıt geliş hortumu, alüminyum muhafaza kütüğü, metrik 13 sabitleme vidalarını, yüksek basınç boru rekorunu, hidrolik yağ depo geliş hortumunu, hortum kelepçesini, direksiyon pompa sensörünü takarak, kayış gergisinden kayışı boşlatıp, pompa kayışını yerine tekrar oturtuyoruz. Kranktan motoru kontrol amaçlı çevirerek kayışı kontrol ediyoruz. Mevcut hidrolik yağ ilave yaptıktan sonra aracımızı çalıştırıp sistem havasını direksiyonu sağ sola çevirerek alıyoruz. Sağ ön tekeri davlumbaz yerleştirip iç taraf vidasını, kenar vidalarını, üst taraf plastik klipsi, tekerimizin 4 adet metrik 19 bijonu ve plastik bijon kapağını da takarak işlemlerimizi tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.